Merhaba arkadaşlar, ben Blok. Bugün sizlerle e, Movie Maker'da hmm, videonuza ses nasıl eklersiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, e, Movie Maker ka- mesela kapalı olsun. E, burada mesela Movie Maker'ınız burada olur. Hemen bunu açıyorsunuz arkadaşlar. E, buna later deyin, ona gerek yok. Şimdi burası böyle bom direkt böyle açılıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki e, mouse'un mouse'umdaki olduğu yer, yani video, fotoğraf, yani neyse ne işte. Buradaki yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen e, böyle bir yer açılıyor. Tabi burada sizde böyle olmayabilir. Burada falandır ya da e, masa üstünde falandır. Yani neyse ne sizde bir yerdedir. Buradan istediğiniz bir yerden videonuz nerede yüklüyse oraya giriyorsunuz mesela. Benim vid- tamam. Benim videom orada. Şu, şuna girelim bakalım. Tamam, şu çok eski bir video. Bakıyoruz arkadaşlar. Mesela bunun sesi az diyelim. Buradan arkadaşlar hemen edit'e tıklıyorsunuz ya da sizde düzenli olarak da gözükebilir. Burada hemen video volume diyor, yani videonun sesi diyor. Buna tıklıyorsunuz. Sizde direkt aynen benimki gibi ortada olur. Sonra bunu böyle açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Mesela kapatalım. Fail oldu. Dur. Ha tamam, bakın kapandı arkadaşlar. Burada kendiniz ayarlayabiliyorsunuz her şeyini. Sonra evet arkadaşlar, yani böyleydi. Ses açmayı öğrettim. Bir de arkadaşlar bu videoda tek böyle kalmayacak. Mu, e, bir de Bandicam'de şu an benim gibi nasıl video çektiğinizi ve süresini nasıl uzatacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar. Tabi bazı, bazı kişiler yapamıyor olabilir. Yani ben zamanında yapamamıştım. Ee, buradan videoya gidiyoruz ve mesela benim mouse'um gözüküyor videoda. Burada size bu ikisi kapalı olur. Bu ikisini açıyorsunuz. Yani bunu açarsanız da Shift on iki ile videoyu durdurabilirsiniz. Yani bunu açmanızı tavsiye ederim. Direkt oyundan çıkıp falan bunu durdurmanıza hiç gerek olmaz. Bu fare imlecini göstere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bir daha videoya başladığınızda gözüküyor. Neyse arkadaşlar, hemen buradaki ayara tıklıyorsunuz. Böyle bir yer açılıyor. Ee, böyle bu, bunlar tam bu ikisi zaten tikli olması lazım size. Burada ilk birinci aygıtta diyor ki mikrofon e, Realtek High bilmem ne audio diyor. Bu kalsın. Diğerlerinin hiçbirini işaretlemeyin, bu kalsın. Sonra altında da devre dışı diyor önerilen. Arkadaşlar bakın. Bazı kişiler yanlış anlıyor. Bu ikisinde bu yapıyorlar. Sonra videolarında böyle sesi egoluymuş gibi değişik bir şekilde geliyor. Benim eski videolarımı izleyen varsa bilir. Şimdiki bir sesin doğru gelmesi için bunun devre dışı, yani önerilen olması lazım.
Sonra bu ikisini benim yaptığım gibi yapıp tamama basarsanız sizde tahminen bu çıkma çıkmayacaktır. Bu da çıkarsa tamama basın. Ben onu galiba neredeyse hazır ayarlara basmış olabilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir gün başka video ile görüşmek üzere. Bye bye.